Muhterem efendim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çokça zikrettikleri bir duada Allahümme inni es'eluke sıhhaten fi imanin ve imanen fi husni hulgin ve necahan yetba'uhu felahun ve rahmeten minke ve afiyeten ve mağfireten minke ve rıdvana buyuruyor. Necah ve felah ne demektir? Necahtan sonra felahın zikredilmesini ve necah ile felah münasebetini nasıl anlamalıyız?
Burada söylenen şeyler Allahümme inne eselke sıhhaten fi imani. İmanda sıhhat istiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Vaka genelde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem cismaniyeti ve bedeni itibariyle Allah'tan sıhhat istemiş, sıhhat, afiyet istemiş. Allahümme inne eselkel affe vel afiyete cami beyanında o şey ifade etmiştir. Ama buradaki daha ziyade imanın zedelenmemesi, yaralanmaması, işlenen günahlarla imanda tahribat meydana gelmemesi adına esas imanın sıhhatı birinci derecede nazar itibarı alınıyor. Yani sağlam inanırsınız da fakat belli günahlarla Hazreti Pir'in dediği gibi her bir günah içinden küfre giden bir yol vardır. Günah çarçabuk tevbe ile, seviyesine göre inabe ile, evbe ile silinmezse hafizan Allah, kalbi ısıran bir akrep, bir yılan haline gelebilir. Bu açıdan da onu deldirmeme, kırmama, çatlatmama, onu hep sağlam götürebilme, başta tamamiyetini erdirme, ekmeliyet şeklinde onu duyma, etemmiyet şeklinde duyma ki Efendimiz'e dini mübin İslam'ı en son olarak o kamil insanın bir yönüyle kemalin zirvesinde dolaştığı, yani şeriatının tamam olduğu dönemdir o. Ve hayatı seniyelerinin de bir yönüyle hitama ermesi demektir. Ruhunun ufkuna yürüyeceği dönem ki bizim o duruma yaklaşımımız şöyle. Diyoruz ki o zatın terakkisine bu fizik alemi kafi değildi. Ümmetinin duasına, onun vesileliğine bağlı, emanet edilmiş o büyümesi onun, inkişaf etmesi öbür aleme. Çünkü öbür alemde namütenahilik var. Şimdi bu seviyeye gelmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini mübin İslam onu anlatırken etemmiyet içinde, ekmeliyet içinde anlatılıyor ve mesele siyak itibariyle de Rıdvan'a bağlanıyor. Allah böyle olursa ben razı oldum diyor. Şimdi, şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem esasen iman adına bu espri peşinde.
Onda bir delinme olmasın, onda bir çözülme olmasın, onda bir kırılma olmasın. İnanmanın gereği yerine getirilsin. Bunu sofice yaklaşımla, yani normal, düz imanı ilmel yakin iman haline getirmek, onu aynel yakin iman haline getirmek, fıtratınız, kabiliyetiniz, karakteriniz müsaitse şayet onu hakkal yakin seviyesine getirmek, doğrudan doğruya onu bütün derinlikleriyle içinde duyma. Yani cennet deyince hakikaten gözünün önünde Efendimiz çok defa temessül ediyordu ya, öyle teberrü, tebellür ettiğini duyma. Cehennem dediği zaman tebellür etmesi karşısında raşeler yaşama, ürpertiler yaşama. Ona kadar yolu var bu mesele. Hakkal yakin mertebesinde durma. Ondan sonra da onu değişik günahlarla, hatalarla, gafletlerle deldirmeme gibi şeyler Allahu alem. O sıhhati imana bağlı şeylerdir. Cenab-ı Hak o imanı, o imanı kamili nasip etsin. O kamil insana lütfettiği gibi kamil insan olma yolunda izafi bile olsa cehdeden, kamil insan olmayı heceleyen bizlere Cenab-ı Hak lütfeylesin diyeyim. Sonra ve imanen fi hüsnü hulukin diyor. Burada bir yönüyle sanki terşih gibi şeyde var ya, belaatta teşbih şeyler içinde, onun tamamlayıcısı gibi bir şey oluyor. Yani iman da sıhhat meselesi esasen hüsnü hulukla çok irtibatlı bir şeydir. Ve imanen fi hüsnü hulukin, yani hüsnü hulukta bir iman. Öyle bir iman olsun ki ahlak-ı aliye İslamiye nedir yani? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın ve inneke le'alâ hulukin azim. Allah seni en yüksek, en büyük ahlak üzerine yarattı diyor. Kur'an-ı Kerim'de ve sünnet-i sayede temel disiplinleriyle ortaya konan ahlak-ı aliye nedir burada? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem din yetmiş kadar şube kesretten kinaye. Bunun en başı la ilahe illallah diyor. En aşağısı da imatetul azanit tarik buyuruyor bu arada. Bu kesretten kinaye ise o mevzuda yüz tane disiplinden çok rahatlıkla bahsedilebilir. İşte o ahlakı aliye İslami eskilerin ifadesiyle. İsterseniz ahlakı aliye Kur'aniye diyebilirsiniz. İsterseniz ahlakı aliye Muhammediye sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o hakikatin arızasız, kusursuz, tam temsilcisi, sıhhatli temsilcisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İman da insan kemale erer de fakat ahlakta bir yönüyle diş kırmalar olur yani. Ahlakı çok Müslümanca değildir bu insanın. O da çok önemli. Şimdi temsilde o çok önemlidir. Mesela bazı şeyleri diyelim alalım bu mevzuda.
Diyelim ki mahlukata şefkatle bakma gibi. Mesela herkesi şefkatle kucaklama gibi. Mesela insanlara kavli leyyinle yaklaşma gibi. Ahlak aliyenin disiplinleri bunlar. Kur'an-ı Kerim anlatıyor bunlar. Mesela temerrütlere karşı bile bağışlayın esirmeme, köpürmeme. İlle de böyle birisi bana bir şey dedi, ona laf yetiştireceğim diye diyalektiklere girmeme, demagoji yapmama. Bunlar ahlak-ı aliyenin gerekleridir yani. Ve etfi seyyiyete bil haseneti diyor. Size bir kötülük yapıyorlarsa onu iyilikle savun. Hazreti Mevlana gibi yani adam sövüyor, sayıyor. Diyor ki sen şusun, sen busun, sen şöyle Allah'tan uzak birisin. Bağrım sana da açık diyor yani. Bunu demesini bilme. Bir kısım idarecilerin yaptıkları gibi ille de böyle lafa laf demek suretiyle kendini tebriğ etme yoluna girme demek değildir yani. O huluku azim her şart altında muhafaza etme. Onu bir yönüyle namusu sayma, karakterinin gereği sayma. Kim ne derse desin yani. Kötülüğe iyilikle mukabelede bulunma, iyilik denemelerinde bulunma bunlar. Onlar dine raci ise şayet o kötülükler, haşa Allah'a raci ise, peygambere raci ise biz o meselenin doğrusunu ortaya koruz. Bu açıdan da o güzel ahlakla bu meseleyi tamamlama mevzu temsile raci bir şeydir ki zannediyorum bizi kendi dünyamızda arayanlar biraz da orada ararlar. Tesirde kalacak insanlar biraz da zannediyorum o alanda tesirde kalırlar. Yani çok güzel şeyler söylersiniz. Firdevsi'nin destanı gibi destanlar kesersiniz. Bağışlayın, demagojiler yaparsınız. Hiçbir şeyi cevapsız bırakmazsınız. Yaptığınız şeyleri dillendirirsiniz. Ortaya dökersiniz filan. Bunlar olur da fakat millet sizi biraz hayatınızla, hayat tarzınızla, hayattaki üslubunuzla, ahlakınızla uzun zaman dinlemeye alır. Kalp atışlarını dinliyor gibi sizi dinler. Sizin arkadaşlarınız bu mevzuda ne derece başarılı oldular Allah bilir, bilemiyorum. Fakat Allahu alem başarıları gittikleri yerlerde dünyada yüz elli yere, yüz altmış yere gitmişlerse yüz altmış farklı kültürün yaşandığı, farklı kültürün çocuklarıyla karşı karşıya gelmişler. Onlarla yüzleşmişler. Fakat kendilerini onlara ifade etmişler Allah'ın izni inayetiyle. Bir iki yerde biraz da kökü bizdeki mütemerritlere dayanıyor. Bağışlayın, falsolar yaşanmış ise de fakat genelde öğüt vaaz edilmiş gibi herkes hüsnü kabul göstermiş. Ama neye? Tavra ve davranışa. Bizimkiler gidip gammazlıyorlar. Adamlar diyorlar ki biz on senedir bunları dinliyoruz. Kalplerinin ritminde hiçbir değişikliğe şahit olmadık diyorlar. Ve gerçekten bu böyle ise bu arkadaşları tebrik etmek ve günümüzün beklenen nesli demek sezadır.
Bunun gibi. Onun için ve imanen fi hüsnü hulukin, iman ama esas hüsnü huluk açısından onu temsil etme, temsille onu ortaya koyma. Sonra ve necahen diyor, bir de necah kelimesi burada başarı demektir. Muvaffakiyet, zaferyab olma demektir. Yetbe'u felahun diyor. Bize bir necah ver, bir başarı ver. Allah'ın izniyle İzâ câ nesrullâhi vel feth. Buna sufiler bakarken bu İzâ câ nesrullâhi vel feth, buna fethi mutlak nazarıyla bakarlar. Fethun garibe, fethu karib nazarıyla bakarlar. İnna fetehna'daki fethi mübine, fethi mübin nazarıyla bakar ve onlara manalar yüklerler. Ama Nesrullah'taki feth ise fethi mutlaktır bu. Vicdanların fethedilmesinden, gönüllerin fethedilmesinden, diyarın fethedilmesine kadar. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem en engin manasıyla bir fatih olarak kendisini ortaya koymaya kadar. Bu İzâ câ Nesrullah hayatı seniyelerinin sonunda nazil olması meselesi de yani bir iki sene evvel olması da onun o kamil mutlak olan insanın veya insanı kamil olan zatın kemal mertebesiyle alakalı bir şey ifade etmesi açısından önemlidir. Şimdi evet, Cenab-ı Hak bir fütuhat ihsan eylesin, bir necah versin bize. Fakat onu bir felah, aynı zamanda bir kurtuluş takip etsin. Çünkü çok defa bir işte başarılı olursunuz, muvaffak olursunuz, zaferyab olursunuz. Fakat nefsinize takılabilirsiniz. Hazreti Fatih Cennet Mekan Aleyhi Rahmetü ve Gufran Hazretlerini sorgulamak bana göre büyük günahtır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Ni'mel emiru emiruha ve la ni'mel ceyş zalikel ceyş tebcili nebevisiyle tebcil edilmiş, takdir edilmiş. Bütün tarihteki o güne kadar gelen insanların müşarun bil benanı olmuş bir insan. Bana düşer mi, bana düşer mi, bana düşer mi ile yani. Dedesi bile Yıldırım Han aleyhi rahmetü ve gufran Hazretleri İstanbul'u iki üç defa kuşatmış. Ama Fatih'e düşmüş. Fakat bir mülahaza var. Fatih keşke kendisi söyleseydi bunu. Şimdi İstanbul çok çetin bir ceviz yani. İstanbul'u fethetti. İstanbul'u fethettikten sonra Belgrad'ın, Viyana'nın ne ehemmiyeti olur? O genç serdar bu defa atını mahmuzlayıp Belgrad'a sürüyor. Biliyor musunuz orada bozgun yaşadığını, saflarında kırılma olduğunu, kendisinin yaralı olarak kendisini zor kurtardığını. Evet, gerisini ben söylemeyeceğim. Siz meseleyi isterseniz kendi vicdanlarınıza bir şeye bağlarsınız. O Hazretin hasenatı, sevabı, büyüklüğü, o mülahazalarına ilişebilecek şeyleri aşacak, silecek kadar büyüktür. O bir evve kahramanıdır. Bunları da söyleyeyim de kötü şeyler aklınıza gelmesin. Fakat Allah'la münasebetlerimiz açısından Türkiye'ye birdenbire böyle bir hamlede, bir nefada demokrasiyi getirirsiniz. Herkes o demokrasinin hem de Müslümancasını yaşamaya başlar. Onu kendinizden bildiğiniz zaman felah hakkını kaybetmiş olursunuz. Biz yaptık dediğiniz an bitmiş olursunuz. Şimdi necah felah birbirinden ayrılıyor. Biri bir isterseniz maddi manevi başarı ise öbürü esas Allah nezdinde kurtuluşa erme demektir. O muvaffakiyeti Cenab-ı Hakk'ın tebciliyle, takdiriyle taçlandırma demektir. Onun için biz onları isteriz. Allah'ım bize necah ver. Maddi manevi necah ver. Bir yönüyle yaptığımız şeylerde bağışlayın, falsolar yaşamayalım, fiyaskolar yaşamayalım. Dünyanın dört bir yanına açılmışız. Her yerde arkadaşlarımız zaferyab olsunlar. Fakat eğer bu bir felahla sonuçlanmayacak, taçlanmayacaksa şayet, geldiği gibi gidecekse, e, olduğu gibi yıkılacaksa hafizan Allah, olmasının da hiçbir manası yoktur, hiçbir anlamı yoktur. Onun için nice servi revancanlar, nice gül yüzlü sultanlar, nice Hüsrev gibi hanlar hep böyle bir mülahazada kaybetmişlerdir. Evet, tam kazanma kuşağında haybete uğramışlardır, hüsrana uğramışlardır. Ve bunu da zannediyorum yine atıf vavıyla diyor. Vav'da öyle bir sebebiyet manası yok ama senin bize maddi manevi başarıdan sonra öyle bir felah lütfetmen, onu felahla taçlandırman bu bir yönüyle belki senin bir rahmetindir. Onun için ve rahmeten minke, Allah'ım senden bir rahmet istiyorum ben diyor Efendimiz. Rehberliğinin gereğini yapıyor. Kendi istediği gibi siz de böyle deyin diyor. Ve afiyeten ve mağfireten, afiyet de istiyor. Bir mahsuru yok. Başta da arz ettiğim gibi Allahümme inne es'elükel affe vel afiyete duaları içinde meşhur. Ve rıdvana diyor ki bu rıdvana ve rıdvanu minallahi ekber hakikatinin remzi olması açısından Allah'ın hoşnutluğu, rıdvanı ekber yine Kur'an-ı Kerim'de ifade buyuruluyor bu. Cenab-ı Hak ben sizden hoşnutum, bundan sonra gazap söz konusu değil buyuruyor. Rüyet mi bunun üstünde, bu mu rüyetin üstünde? Bunlar üzerinde durulabilecek şeyler. Allahu alem.